Çektiniz mi?
Ben çektim.
Muhsin abi?
Ben de çektim.
Şu önce geçen aldığımız yere bir bakacağım. Orada yoksa açığa çıkacağım.
Atıyor muyuz?
Dur abi balığı bir göreyim, atacağız. Şunlar sardalya. Su üstünde şu an. iki ile altı metre arası.
Muhsin abi balık yazıyor.
Bakalım alabilecekler mi? Günaydın arkadaşlar. Yine bir balık günündeyiz. Bugün bir Kasım. Ee, yine önce yemlik balık tutmaya geldik. Ee, sardalya, kolyoz arıyoruz. Hava güzel bugün İstanbul'da. Yine Muhsin abi var. Oltada. Şu an çaparı yapıyoruz. Yine Marina'dan arkadaşımız Gökhan var. O da bugün geldi bizde.
Günaydın herkese.
O da bir taraftan oltayla attı. O da çaparı yapıyor. Bakalım yemlik balığı arıyoruz. İnşallah yemlikler bulursak güzel canlı sardalya, canlı kolyoz indirmeyi düşünüyoruz. Yine Rumeli Hisarı tarafına doğru gideceğiz. Bakalım inşallah bizim için güzel bir av olur. Siz de inşallah güzel video izlersiniz. Tekrar avda görüşmek üzere.
Şu ana kadar yem alamadık.
Daha yeni başladık ama abi.
Yeni başladık. Bakalım inşallah temennimiz almak. Bülent, şu burunda tekneler var. Acaba onlar neye dolaşıyor?
Onlar da açığa çıkıyor herkes. İsterseniz çekin bir açığa bakayım. Ahmet, bu çapar işinde biz de bir şeyler öğreniyoruz. Burada Çanakkale'den gelen dostlar var. Onlar sardalya konusunda uzmanlar. Ee, çaparileri simsiz kullanıyorlar. Sim, simsiz çaparı yapıyorlar. otuzlu, otuz üçlü onu kullanıyorlar. Ee, geçen öyle bir çaparimiz vardı. Onunla güzel yemlik aldık. Ee, o çaparıdan yaptırmamız lazım. Ee, şu an bizim çaparilerin biraz simlerini kesiyoruz ona uydurmak için.
Boyu da hesaplayamıyorum ki.
Ee, bakalım e, ne kadar başarılı olacağız ama Çanakkale'li arkadaşlar gerçekten bu konuda şeyler, e, uzmanlar. E, güzel avcılık yapıyorlar özellikle sardalya konusunda. Ee, geçen avda da bize bu bilgileri veren Derin on yedi teknesi var. İsmini bilmiyorum arkadaşın ama e, hep ona da selam olsun, rast gelsin.
Rast gelsin.
Bol balıklı avları olsun.
No, istavrit mi?
Bir tanesi kolyozdu da kaçtı. O dışarı gideni atsanız içeri. Allah Allah. Nerede demek ki balıklar ya?
Muhsin abi gel biraz alayım. Yine olmuş bir yedi sekiz tane.
yüz elliyi taktık uçuyor. iki yüzü taktık bak gene uçuyor.
Şey boşlamak lazım birazcık.
Tek motor musun sen?
Tek motoru mu?
Tek motorda böyle oluyorsa.
Ara ara boş yapmak lazım. Ara ara boş yapıyorum.
O ne be?
Sardalya.
Çok iyi.
Aha. Evet, güzel sardalyalar geldi Ahmet.
Oo, yukarısı yazıyor. Yukarısı su üstü. Su üstü dolu.
Yem aramadayız hala. Biraz bulduk. Çek istersen bulduklarımızı. Evet. Gideceğim mi lüfere? Yarın. Sağ olasın, rast gelsin. Eyvallah sana da. Ahmet, yanındaki de Selim abimiz. O da çok değerli bir balıkçı. Samatya Barınak'tan. Selim amca. Onun da güzel bir YouTube kanalı var. O da videolar paylaşıyor. Selim amcayı da takip edin. O usta balıkçıdır kendisi.
Evet, bir grup daha geldi sardalya. Demin biraz ilerimizde acayip bir orkinos atladı. Çekemedik onu, çok hızlı oldu. Ama çok iyi sağlam bir balıktı. O da tabii sardalyaların peşinde. Ama Marmara'da orkinos görmek bile çok keyifli. Kadıköy'ün orada. Evet Ahmet, biraz da çaparı yapalım dedik Palamut'a, Tori'ye. Bir, biraz deneyelim dedik. Lüfere geçmeden önce.
Bence boş dönüyoruz burada.
Bu aralar çünkü Palamut biraz yüzünü göstermeye başladı. Torik de gelebiliyor. Şimdi Sarayburnu'nun o taraflardayız. Birazcık bakıyoruz. Bakalım inşallah denk gelirse güzel bir palamut almak istiyoruz.
İnşallah.
Evet. Ee, Selim abi bize çapari veriyor. Bizim çapari çok iş yapmadı. Anlattım daha önceki şeylerde. Şimdi onun verdiği bir çapariyi kullanacağız. Teşekkür ediyoruz ona tekrar. Dediğim gibi onun da çok güzel bir YouTube kanalı var. Takip ederseniz güzel olur valla.
Arkası nasıl?
Ver bakalım onu takımı. Kaçlı abi bu?
Bizim çaparıyı atmayın. Bülent, bizim çaparıyı atmayın.
Tamam. Çanakkale'den gelen balıkçı arkadaşlar da var Mera'da. Onlara da selam olsun. Epey tekne var Çanakkale'den gelen. Onlar da güzel balık tutuyorlar burada.
Oo maşallah.
Evet, yemlik balıklarımız gelmeye devam ediyor. Biraz sardalya almaya başladık. Bakalım biraz daha aldıktan sonra inşallah bunları lüfere döndürmeye gideceğiz. Sardalya birazcık nazlı bugün. Epeydir dolaşıyoruz sardalyaya. Herkes seyrek seyrek alıyor. Bakalım ne kadar alabileceğiz sardalya. Atalım bakalım bir daha.
Evet, hadi bak.
Evet, canlı sardalyayla bir lüfer daha aldık. Geliyor lüferimiz.
Ama onu içeri hemen alman lazım.
Aynen öyle. Kamışla aldık çünkü bu sefer.
Ben çekiliyorum geriye.
Yok, havadan ona bir takla attıracağız şimdi Muhsin abi.
İyi. <laughs> Kafa atıyor.
Havadan bir takla attıracağız ona.
Geldi. Al içeri al.
Attı taklasını, geldi.
Oh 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 maşallah boyu da iyi ha. İyi hadi bakalım.
Aynen öyle.
Hadi şeytanın bacağını kırdın Bülent.
Evet ya, bu seyrek günde güzel bir lüfer geldi abi.
Evet, ikinci lüferimiz geldi. Hadi bakalım devam.
Sağlam değil mi balık?
Hı.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Evet Ahmetciğim. Nereye geldik? İkinci köprünün oradayız. Ee, biraz Rumeli Hisarı'nda canlı sardalya indirdik. Bir şey alamadık. Şimdi buraya geldik. Burada minkotayı açtık. iki üç olta atacağız. Yine canlı sardalya taktık. Canlı takımıyla. İndirdik oltaları. Bakalım, bekliyoruz. Herhangi bir vuruş alabilecek miyiz? Balık alabilecek miyiz? Bekliyoruz. Ee, hava güzel. Keyfimiz yerinde. Bakalım inşallah balık da alırsak daha keyifli olacağız. Evet, bu sefer de Muhsin abi aldı. Güzel bir balık diyor.
Bana yüzüyor.
Muhsin abi sana doğru geliyor. Özlemiş seni. Evet. Daha göremedik aynayı.
Gelir şimdi.
Evet, balık geliyor. Evet, çok güzel balık.
Boylar güzel bugün ama.
Harika vallahi. İyi, biraz hızlandı balık. Hadi bakalım. Biraz toparlayabilirsek hızlanmışken süper olacak. Şu an arkadaşlar ikinci köprünün altındayız. Minkota ile duruyoruz. Minkotayı açtık. Düşük grama yüz gram kurşun taktık. Bugün akıntı çok az Boğaz'da. Az akıntıda böyle bir formül yapmak istedik. Bakalım üç tane balık aldık şu ana kadar. Olacak gibi bakalım. Kısmet. Yaklaşık otuz otuz üç metrelerdeyiz.
Bülent.
Hadi bakalım inşallah birkaç balık daha alırız. Evet. Bir balık daha geldi. Muhsin abi çekiyor.
Evet, bu da güzel bir balığa benziyor. Harika, harika. Harika bir balık.
Yutmuş.
Allah yutmuş ya.
İğnemi bırak.
Hadi bakalım. Arkadaşlar uzun oltada bir istavrit geldi.
<laughs> Lüfer gibi.
Lüferlerle aynı mor istavrit. Bu nasıl bir istavrit ya?
Vallahi billahi bilmiyorum.
<laughs> Allah aynı boy lüferlerle.
Vallahi bilmiyorum. Uzun olta.
Evet arkadaşlar, bir avın sonunda, sonuna daha geldik.
Efendim?
Ee, limana geldik, bağlandık.
Şeydeki gibi indirdik büyük otada.
Ee, Muhsin abiyle beraber avlandık bugün.
Aynı oltaya mı attınız?
Rafalar, uzun olta, rafa.
Muhsin abi selam var.
İyi akşamlar.
Evet.
Herkese selamlar.
Pontonlar arkadaşımız Gökhan burada.
İyi akşamlar. Bütün seyircilere iyi akşamlar.
Gökhan'la da çok avlara gidiyoruz. O da çok iyi bir balıkçı. Bakalım bir dahaki avımızda belki beraber gideriz. Arkadaşlar bugün balık azdı. Ee, yani çok fazla balık alamadık. Sardalya yemle çok uğraştık. Vaktimizin çoğu ona gitti.
İkinci
Ee, yine birkaç parça balık aldık. En azından boş dönmedik. Ee, balıkların boyları da çok güzel. Ee, bir tane istavrit geldi. Yani <laughs> lüferlere neredeyse lüferler kadar. Ee, bir de sardalya tutarken orkinos'a rast geldik. Ee, Muhsin abi gördü, zıplamış orkinos. Çekemedik ama çok anlık bir olaydı. Ee, ama Orkinos'un Kadıköy sahillerinde olması bile keyifli bir şey.
Hayvan ya.
Ee, o balıkların buraya gelmesi.
Ya yem var ya.
Size yine balıkları da göstereyim.
Yem atıyorlar benim balıkların yanında.
Balıklarımız böyle.
Yem diyorlar, geliyor iki tane geliyor zaten.
Boylar çok iyi.
Takım geziyorlar, öyle çekiyorlar aslında.
İstavrit neredeyse dediğim gibi lüferler kadar.
Atlıyor.
Ya atlıyor gidiyor, de dalıyor hemen.
Bugün de bu şekildeyiz.
<laughs>
Herkese rast gelsin. Peşinde olan herkesin gönlünce olsun. Herkese iyi akşamlar.